Evet Osman abi.
Evet. Dur, dur beni çekme dur.
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Beni çekme.
Osman abi. Evet sayın seyirciler, şimdi cami yönetiminden Sayın Osman İskender Kaptanoğlu ile görüşüyoruz. Osman abi, bu gece hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Alabilir miyiz?
Valla böyle bir gecenin yapılması gerçekten çok iyi. Sayın Başkanınızın da söylemiş olduğu gibi birlik ve beraberliği geliştirmesi açısından bence çok olumlu bir hareket. İnşallah başka kuruluşlar da, dernekler de böyle geceleri düzenleyip sizin başlatmış olduğunuz birlik ve beraberliğe yardımcı olmuş olurlar. Hoşuma gitti. Gerçekten iyi bir akşamdı. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi akşamlar. Geldik zaten. Tilburg Gençler Televizyonu'na. Aldınız mı? Evet sayın seyirciler, şimdi federasyon ikinci başkanımız Sayın Ahmet Bey'e mikrofonu uzatıyoruz. Sayın Başkanım, bu gece hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Efendim, Sayın Genel Başkanımız da zaten konuşmasında belirtti. Ramazan ayının önemini, iftarın önemini. Gerçekten şunu söylemek istiyoruz. Türk Federasyonu olarak Tilburg Türk Gençler Derneği'nin hazırlamış olduğu bu güzel iftar programı gerçekten çok mükemmeldi, güzeldi. Organizasyon güzeldi, yemekler çok güzeldi, katılım güzeldi. Bize de yemek düştü ve bu konuda da bütün yöneticileri, başkanı, özellikle başta başkanı ve yöneticileri tebrik ediyoruz böyle güzel bir organizeyi gerçekleştirdiğiniz için. Ve bunların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sayın Başkanımız Nedim Başkanımıza iletiyoruz.
Evet değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu Ramazan ayı rahmet, bereket ve mağfiret ayı. Bu vesileyle sizlerin Tilburg halkını buraya toplayarak iftar yemeği vermenizi çok güzel bulduk, olumlu bulduk. Bu gibi iftarda buluşmaların inşallah gelecek senelerde de devam etmesini diliyorum ve çok teşekkür ediyorum hepinize.
Ben de size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Aldık. Şimdi derneğimizin eğitimden sorumlu Başkanı Sayın Süleyman Balkayan'a uzatıyoruz mikrofonu.
Bu iftar yemeğine katılan bütün misafirlere Allah razı olsun diyoruz. İnşallah bundan sonraki yapacağımız organizelerde de kendilerini yanımızda görmek istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Şimdi de Türk Gençler Derneği'nin başkan yardımcısı, ikinci başkanı Sayın Durak Sarıkaya ile röportajımıza devam ediyoruz. Görüşlerinizi alabilir miyim Durak Bey?
Sağ olun, teşekkür ederim. Gerçekten bugünkü muhteşem kalabalık karşısında çok memnun oldum.
Fakat üzüldüğüm nokta üye arkadaşlarımızın birçoğunun olmaması. İnşallah bundan sonraki gecelerimizde bütün üyelerimizi ve vatandaşlarımızı bekliyoruz. Ve bu konuda çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Evet şimdi sayın seyirciler, Tilburg Türk Gençler Derneği'nin gençlikten sorumlu başkanım Sayın Sebahattin Bey'e mikrofonu uzatıyoruz. Evet Sebahattin abimiz, bu gece hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Her şeyden önce Tilburg Türk Gençler Derneği'nin bu organizasyonu için çok teşekkür ederim. Ve gelen değerli misafirlerimiz, Sayın Başkanımız Hikmet Yıldızeli ve yanındaki arkadaşlarına hepsinden Allah razı olsun. Allah nice böyle Ramazan ayında ve diğer aylarda beraberlik içinde yemek yemek, daha nice böyle kalabalıklarda bizi birleştirmek nasip eylesin. Türk Gençler Derneği'ne ve <clears throat> yönetim kuruluna çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizden de teşekkür ederim. Evet sayın seyirciler, şimdi misafirlerimizden Ostrav'dan gelen Bülent kardeşimize mikrofonu veriyoruz. Bu gece hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz Bülent kardeşim?
Vallahi çok memnun olduk. En azından civar ilçelerle birlikte Tilburg'un böyle bir öncülük yapması, ülkücü camiayı bir çatı altında toplayarak bir lokma ekmeği birlikte bölüşmesi çok duygu verici ve çok düşündürücü güzel bir hadiseydi. Onun için tüm Tilburg teşkilatına ve Tilburg yönetimine bu konuda yaptıklarından dolayı teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şimdi de yine Ostrav'dan bir ülkedaşımızdan bu gece hakkındaki düşüncelerini alıyoruz. Buyur Ahmet abi, sizin düşünceleriniz nelerdir?
Çok çok mutluyuz. Böyle bir şey hazırladığı için Tilburg Teşkilatı'nın gerçekten sevindik. Devamlı ülkücü arkadaşlarımızın, ülkücü kardeşlerimizin, bozkurtlarımızın böyle güzel bir şeylerde, bu hele böyle mübarek aylarda böyle güzel şeyi hazırladıkları için çok sevindirdi ve mutluyuz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Mehmet abi. Evet şimdi Tilburg teşkilatımızda Sayın abimiz Mehmet abimizin görüşlerini alıyoruz. Mehmet abi, bu akşamki yemek hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Valla elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Gerçekten güzel oldu. Böyle bir toplantı her zaman olmaz. Sağ olun.
Sağ olun. Siz de Allah razı olsun. Şimdi de Necati abimize uzatıyoruz.
Vallahi kardeş ne diyelim, hepinizden Allah razı olsun. Böyle bir günü, böyle bir anı hazırladığınız için. Gelen misafirlerimizden de Allah razı olsun. Teşvik etti, genel başkanımız geldi. Çok memnun olduk. Hepinizden Allah razı olsun.
Sizden de teşekkür ederiz.
Tamam, bırak. Evet sayın seyirciler, şimdi bu Evet sayın seyirciler, bu yemeğe hazırlanması servislerinde emeğini esirgemeyen, bize yemeğin sunulmasında yardımcı olan başkanımız Sayın Erol Aslan başkanımız yemek yiyor. Afiyet olsun bu sayın başkanım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu geceki hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu gece mübarek bir gece, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sizden de Allah razı olsun. Organizeniz başarıyla geçti. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.